Hello. Sen ne yaptın?
Bir şey olmaz, sen anlat hadi.
Hello. Monkey.
Hastaneye gittin ya, onu anlat.
He?
Hastaneye gittin ya, onu anlat.
Ya hastaneye gittim ve anlattım o sonra hala dedi ve böyle yaptı. Kişi.
Baba ne yaptı hastanede?
Baba temiyle ya tabutta bekledi.
Anne ne yaptı?
Anne içini yedi. Bir yerde gittik hastaneye.
Birlikte mi gittik?
Evet.
Dede neredeydi?
Dede burada uzakta.
Uzakta mıydı?
Evet.
Anne ne yaptı peki?
Ve odamda aradım. Aradım.
Ben elini mi tuttum senin?
Evet. Ya ve ya yaptım. Üç yerde.
Aa,
Ben üzülürüm.
evet. Ben de korktum mu?
Evet.
Sonra ben ağladım mı?
Evet.
Beni kim şey yaptı?
Şimdi ya beni aradı.
Susturdu.
Beni aradı Allah anne.
Hmm.
Beni aradı doktor.
Evet, seni mi aldı doktor?
Evet.
Tamam. Anlat sen de kameraya. Ne oldu?
Yoktu. Ağladı bebekten.
Ağladın mı bebekken? Ama artık büyüdün değil mi?
Evet.
Doğduğunu anlattın değil mi? Doğumunu hastanedeyken.
Evet.
Evet, çok güzeldi. Ama o zaman küçücüktün.
Çok. <laughs>
Hadi anneyle babayı yap hamurdan.
Tamam. Yok. Ya. Evet, yardım.
O sepeti aşağı indir istersen.
Olmaz. Bak kapattım.
Hı hı. Tamam.
Anne.
Hı.
Bak temizledim.
Evet, sen kamerayla konuş.
Bebek. Ben tattım. Babaanne içeride. Böyle konuştu. Baba ağladım, anne ağladım. Geldi. Geldi. Aldım. Yaptım. Mutlu oldum. Kamila. Ding dong, ding dong.
Yukarıda kim oturuyor söyle.
Anneanne oturuyor. Anneanne oturuyor.
Evet. Başka kim var?
Ayşe nene var.
Başka kim var?
Sette de var odada.
Evet. Başka?
Ve amca var odada.
Amca değil, teyze var ya.
Hayır var evet.
Sen teyzeye gidip süpürge mi yaptın?
Evet.
Evi mi süpürdün?
Ya bildi yok, ben söylüyordum.
Vay,
Bildi yok. Bildi yok.
yapmıyor mu teyze? Sen mi yaptın?
Evet.
Aferin sana. Sen büyüdün çünkü, değil mi?
Evet buldum. Bak, yelet burada. Kapatacağım. Kapattım. Açtım. Yani.
Ateş. Beni ne kadar seviyorsun?
Dolar tatar.
Hii, ben de seni dünya kadar.
Wow.
Bak kapattım. Kapattım. Dedi burada. Kapatacağım. Yap bunu. Dedi.
Sen yukarı çıkınca Ayşe neneyle mi oynadın?
Evet.
Ne yaptınız?
Onu attım.
Ne oynadınız?
Kapalı anladım.
Topta oynadın galiba.
Ya ding ding. Olmaz. Şarkı.
Şarkı mı açtın ding ding?
Şarkı. Evet.
Onunla mı oynadın?
Evet.
Aferin sana.
Ayşe'nin oynadı. Ayşe'nin.
Evet. Sen Ayşe neneyi seviyor musun?
Evet.
O da seni çok seviyor.
Ben de seviyorum Ayşe'nin neden?
Aferin sana. Deren ablanın babası kim?
Gidiyor.
Ne dayı? Adı ne?
Dayı. Ha?
Fatih mi?
Fatih.
Evet. Annesinin adı ne? Duygu.
Duydu evet.
Senin arkadaşın kim?
Evet. Doğru.
Dara mı?
Evet.
Seviyor musun onu?
Seni.
Benim arkadaşım kim?
Var.
Tuğba.
Tuğba evet.
Evet.
Tuğba.
Unuttun mu?
Evet tuttum. Dedeştim.
Evet.
Baba deştim.
Dedelerinin ismi ne?
Terk.
Evet. Diğer dedenin adı?
Ozan.
Evet. Babaannenin adı ne?
Ayşe.
Babaanne, babaanne.
Ayşe.
Oğlum babaannenin adı.
Bildim yok.
Döne.
Dön evet.
Unuttun mu?
Söyledim döne babaanne.
Evet, Döne babaanne. Halanın adı ne?
Aydık.
Bir şey olmaz, kalsın.
Atasın. Ya. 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 Ya.
Al hadi al.
Ya. Heh, evet.
Aferin sana.
Ve <laughs> Dile.
Tamam tamam, o kadar fazla gitme. Peki halanın adı ne?
Çala.
He?
Hala.
Hangi hala?
Tucala.
Gügü hala. Diğerinin adı?
Bankala.
Banka hala ile Gügü hala aynı zaten.
Evet.
Gülser hala de, bir de Bebiş hala.
Güzel hala. Bizim yokaladın.
Bebiş hala.
Bebekler.
Evet.
Söyledim.
Gülser halanın bebeği mi olacak?
Evet.
Evet. Sevecek mi?
Evet. Bak bana.
Hı hı.
Bak hemen sildim.
Temizle, aferin.
Bak burada. Temiz. Temiz bak.
Hı hı.
Temiz seni olacağım.
Senin annenin adı ne?
Anne.
Adı.
Tala.
He?
Tala.
Çağla mı?
Tala evet.
Babanın adı ne?
Bizim.
Sen nerede oturuyorsun?
Pankada.
Sen nerede oturuyorsun?
Toyota.
Sen Konya. Nerede burası neresi? Nerede oturuyorsun?
Baba.
Zeytinburnu.
Hiç burada evet.
Sen nerelisin?
Adam.
Sen nerelisin?
Toya.
Evet. Baba nerede çalışıyor?
Bak da diyorsun.
Evet, bankada çalışıyor. Annenin göz rengi ne?
Asia.
Mavi.
Mavi.
Evet.
Yes. Senin biraz.
Onlar kenardakiler beyaz.
He?
Ortadaki renk mavi ya.
Çok demek yok. Alacağım bekle. Ah, attı. Happy day.
Bak, dikkat et.
Küçük.
Hadi otur.
Çok güzel.
Hayır.
Peki sana bir şey soracağım. Senin en sevdiğin renk ne?
Evet.
Renk renk mi?
Evet.
Ha, sen öyle bir tane sevmiyor musun? Mesela en güzel renk hangisi? En sevdiğin renk hangisi?
Şurada.
Öyle değil. Renk renk. Mavi mi?
Benmiş.
Siyah mı? Sarı mı? Mor mu?
Var burada.
Evet. Hangisini seviyorsun?
Şu.
Yeşil mi?
Evet.
Tamam.
Ay yanlış işi söylendim.
Şu havuz oraya koy.
Ay yanlış.
Tamam koy oraya. Köşeye koy.
Daha burada yapacağım.
Hmm. Sen kaç yaşındasın?
Üç sayayım.
Evet. Okula ne zaman gideceksin?
3 saatte yiyeceğim.
Okula gidecek mi?
Evet, 3 saatte.
Hmm.
3.
Seviyor musun?
Evet.
Hmm.
3.
4 yaşında gideceksin sen. Şimdi sen 3 yaşındasın ya.
Evet.
4 yaşında okula gideceksin.
Tamam. Evet, gideceğim.
Evet. Orada oyunlar oynayacaksın.
Evet.
Sen abi oldun değil mi?
Evet. Sebep. Ya bandel. Bandel böyle bir şey. Bandel böyle.
Mangal mı?
Evet, bandel bu.
Mangal mı o?
Evet.
Ne yaptın sen şimdi?
Hı?
Ne yaptın sen?
Hı?
Ne yemeği yaptın?
Şey yaptım. Bak.
Senin yemeği sevdiğin en şey ne?
Evet.
Başka ne seviyorsun?
Evet.
Yemeği?
Çorba.
Çorba.
Evet.
Başka?
Salam.
Salam.
Evet.
Başka?
Anneannedik.
Ha, anneanne de değil mi?
Evet. Hazır. Hazır yemek.
Ha.
Hamburger de seviyorsun galiba sen.
Evet. Ya hamburger yapacağım.
Ha, yap hadi hamburger yap.
Sepet burada.
Tamam.
Mantar burada.
Oh sepet.
Mısır burada.
Oh hepsi orada.
Evet.
Aferin.
Nasıl yapacağım?
Güzel bir hamburger yap.
Tamam. Bu söylemek.
Oh, bir sürü mü?
Evet.
Oha.
Bak.
Evet, kocaman da yapmışsın.
Abone duruyor.